Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Batman oynuyoruz. Bir saniye. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi yeni keşfettiğim bu oyun. Şimdi direkt oyunu indirdim. Az önce zaten veririm ben size linkini arkadaşlar oyunun. Batman. New York'un kurtarıcısı. Batman. Süper biri. Batman dediğimde yani arkadaşlar Batman ama ben Batman demeyi seviyorum.
Shall I warm up Christmas dinner?
Artık ona da alışacağız.
Going to be a long night, Alfred.
Tablet versiyonu arkadaşlar. Gene tablet versiyonunu oynuyoruz. Biz zaten tabletli oyuncuyuz. Çok seviyoruz.
That's right.
Bildiğiniz üzere Batman'in bir bilgisayarı var. Ondan tüm suçluları görebiliyor. Her şeyini görebiliyor böyle. Çok güzel böyle bir büyük bilgisayar var. Ondan her şeyi görüyor. Nem. Bu adamı yakalayacağız galiba. Galiba o adamı yakalayacağız arkadaşlar biz. Bakayım. Şimdi ne yapılıyormuş? Yeni indirdim oyunu. Hiçbir şey bilmiyorum. Ha, şimdi bu Batman varmış. Anladım. Ha, Eyüp diyelim. Masaya map diyelim. Arkadaşlar bir de şunu söylemek de istiyorum. Yeni bir serimiz 10 10 14 dakikalık gene. He, böyle kavga ediyorduk zaten, oyunun açıklamasına gösteriyordu. Uhu, çok süperiz ya. Çok seviyorum şu. Batman'in her şeyini seviyorum ben ya. En sevdiğim kahraman ama Batman değil. Face'imde paylaştığım gibi Wolverine. Hatta YouTube kanalımın arka şeyinde de Wolverine. Her şeyde gördüğünüz gibi ben Wolverine. En sevdiğim şey. Mutant ya. En sevdiğim resmen. Skip. Yendik galiba savaşı. Evet, yenmişiz. He, Ugri'de falan ay kendimizi güçlendirebiliyormuşuz. Böyle şey falan yapabiliyormuşuz. Gördüğünüz gibi. Arttıralım. Yes diyelim yani. Evet. Heh, tamam anladık yani. Ama şuradaki ben bunu bir türlü anlayamadım arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? He, tamam anladım. Zaten daha oyunu yeni şey yapıyoruz ya. Bu ne be? Ha, reklam girmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun çok güzel. Böyle haritalar falan varmış. Buraya bir girelim. Bakalım. Gidiyoruz, Batman'in uçağı da var bildiğiniz gibi uçağı. Yanlışlıkla uçağı dedim de ama uçağı da var yani. Batman'ler hatta eskiden zenginmiş böyle. Wow, wow, wow. Çok seviyorum şunu. Woohoo.
Ne oldu? Oyun dondu. Oyuna bug girdi az önce arkadaşlar. Oyuna bug giriyor. Ha. Fiya, fiya. Batman bildiğiniz gibi benim ikinci kahraman, en sevdiğim kahraman. En sevdiğim ikinci kahraman arkadaşlar. Birincisi Wolverine, ikincisi Batman, üçüncüsü şey, adı neydi? Adını unuttum. Bir tane kahraman aklıma gelince söylerim. Şimdi map diyelim. Tamam. Ugretes'e basalım. Tamam diyelim. Tamam. Anladık biz bunları. Ha, Facebook'a falan bağlanabiliyormuşuz. Biz şimdi Google Play'a bağlandık. Facebook'a bağlanmaya gidiyorum arkadaşlar. Ben bağlanınca direkt geleceğim size. Evet arkadaşlar, bağlandık Facebook'a da. Böyle şeyler de varmış ama biz bağlandık şeye, Facebook'umuza. Zaten oyunlarda Facebook'a bağlanmak çok güzel ya. Daha bir heyecanlı oluyor. Şimdi şöyle bir sesini açalım oyunun. Ama zaten sesi açıkmış. O zaman biz şurada dövüşelim ya. Burayı. Boost diyelim. Ha, böyle şeyler yapabiliyormuşuz. Arkadaşlar şimdi ben hiçbirini almıyorum. Siz bana yorumlarda yazarsınız hangisini alacağımı. Şurada yazıyor hatta. Kim olursa olsun yazın yani. Mesela Damage Boost. Eldiven gördüğünüz gibi. Red Heart Boost. O da böyle bir şeydi, anlamadım pek onu. Armor Boost. Hatta okuyorum yazılarını arkadaşlar. Hiçbirini almayacağız. Siz bize yorumlarda yazarsınız. Eğer hiçbiriniz yazmazsanız eğer birinci de olan Damage Boost alacağım. Ve yanında Reward Boost alacağım. Ha, şimdi. Boostlara baktık. Şimdi haritamızı ayıralım. Şimdi şuradan devam edelim. Tamam. Burada oynayalım. Start diyelim. Zaten iyi oynuyoruz. Bir 14 dakika oynayalım. Çünkü bunun bölümleri çok eğlenceli olacak. Başla yak. Haya. Batman'i çok seviyorum abi ya. Öyle böyle değil. Oo, adam bize çaktı çak. Bana çakmayacaktın dostum. Woohoo! Adam yeniden geldi be. Havada yeni mi geldi o? Gene mi geldi? Ha, 30'lu tekme attık. Ha, ultra yumruk. Ultra yumruğumuz oldu.
Yuhuu, Bu böyle yapınca özel hamle mi yapıyor? Ha, bu böyle yapınca özel hamlesi oluyor. Tamam. Adam sopalı geldi. Kolaysa kolaysa yani lan Batman'e. Gotham'ın kurtarıcısıyım oğlum. Hem aynen Gotham'da. Level up, yani levelinizi geçtiniz diyordu herhalde. Levelimiz 2 arkadaşlar. Upgrades, yani arttırma. Ne upgrades? Ha, gene reklam girdi. Ha, tamam, anladım. Anladım. Şimdi bununla dövüşmek için şunlardan istiyor da yok, vermeyek. İleride işimize yarar. Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum. Modern Combat videolarımız gelmedi. Üzgünüm. Modern Combat videolarımız gelmedi arkadaşlar çünkü ben kar nedeniyle video yükleyemiyorum. Bir dahaki çarşamba günü gelecektir. Kar nedeniyle arkadaşlar. Yani benim suçum yok. Kar olduğu için internet falan da fazla çekmiyor. Ben video çekiyorum ama. Modern Combat videomuz hazır. Ama şimdi çarşamba günü dediğim için farklı olur. Yükleyemem o zaman. Ama kar var da yani. Bu videoyu yüklemeye bayağı bir çalışacağım. Zaten şeyin günü geçti. Bir dakika ya. Şunun bir dakika, şunu arttırak. Şunu arttırak şöyle. Yes. Olmadı. Para etmiyor. Para. Para. Bunda arkadaşlar eğer böyle klan falan varsa da bana söyleyin ya, kulüp böyle klan dediğimde. Bayağı iyi olur ya vallahi da klan varsa. Son bir dövüş daha yapalım. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Şunda dövüşmek istiyorum. Start. Yükleniyor. Başladı. Hadi. 1, 2, 3 başla. Hay hay. Of of geldi. Of of. Allah belanı. Bir de savunuyoruz kendimizi ha. Vuracak. Vuracağını gördüm orada. Son bir hamleyle Batman Gotham'ın şövalyesi. Kara şövalyeydi ya. Yanlış söyledim. Wow, doğru yaptık, doğru yaptık ya. Sonunda yanlış yapmıştık.
Wow, savunuyoruz. Öyle yapacağını biliyordum. Şişko. Arttıralım bir canımızı. Hop. Hop, oradan bir dal alırım. Oradan bir dal alırım. Bir dal alırım. Alırım oradan bir dal. Şuradan bir yumruk alırım. Kafa atarım. Şuradan bir tekmemi atarım. Bir tekmemi atarım. Hadi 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 hadi. Hayır, 35 ya. 35 ya. Olmadı olmadı olmadı. Hadi hadi. Şuradan bir tekmemi atarım. Şuradan böyle savunurum kendime. Savun. Evet, zaten bu oyunun adı arkadaşlar, linkini vereceğim aşağıda yazıyor açıklama kısmında. Adam bıçak çıkardı. Hayır. Bıçak attı bize. Geber. Mal. Orçun. Oğlum niye olmuyor tekme mekme? Oo ya. Hoppala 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 hoppala. Allah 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 Allah. Deli gibi dalıyoruz, deli gibi dalıyoruz, deli gibi dalıyoruz. Aa, hayır, hayır atma. Aa, canımız çok az, canımız çok az. Oo, son anda arkadaşlar yendik zaten. Son anda ya, son anda. Oyunla ilgili zaten fazla bir şey bilmiyoruz. Bilsek hadi biraz daha iyi oynayacağız da. Vallahi bilmiyoruz. Keşke multiplayer'li olsaydı. Bu neymiş? Tamam. Buna verelim bak. Ugrides. Şu oyun reklamı giriyor ya, sinir oluyorum. Şimdi menümüze girelim. Optimus'a girelim. Tamam. Şimdi burada ayarları falan bakalım. Müzik bayağı yüksek olsun. FX'te. Bu dili Türkçe yapamıyor muyuz ya? Fazla bir şey anlamıyorum. Bak. Ha, bu introsu. Bakalım introsuna. Ha, introsu buymuş, tamam. Bizim de zaten intromuz var ama bu videoda intro kullanmak istemiyorum. Intro uzun sürüyor arkadaşlar. Umarım beni anlarsınız. Bayağı uzun sürüyor çünkü. Son bir savaş daha yapalım. Son bir tane daha. Sonra da bitirelim. Şunu bir yeneriz. Yeneriz abi. Yeneriz. Yeneriz. Yeneceğiz abi. Hadi. Biz Batman'iz. Biz Gotham'ın kara şövalyesiyiz. Şöyle şöyle şöyle. Sen bana vuramazsın abi. Abi sen bana vuramazsın. Sen bana vuramazsın abi. Abi abi vuramazsın, vuramazsın. Ben Batman kara şövalyesiyim. Hayır hayır. Şuradan bir vururum. Bir dal alırım.
Of. Oo, daha kaç tane adam varmış. Arkadaşlar daha kaç tane adam olduğunu sağ üst köşesinden görebilirsiniz. Daha bir sürü adam varmış be. Oo, daha çok var. Yenmemiz imkansız. Dakika da yetmez. Ona dakika da yetmez. Of. Alırım oradan, bir daha al. Oo, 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 hadi hadi hadi. Hop geldik kendimize. Hop hop geldik kendimize. Vay anam. Vuramadık. Oo, daha çok kişi var. Oğlum kaç tane kişi var daha? Oğlum mal mısınız? AMK misiniz? Nesiniz ya? Oo, silahın var. Vay vay. Silah varmış adamın. Bak bak. Şuna bak. Ha, az adam kaldı aslında. Aa, aha. Aha, tekme tekme. Oradan bir tekme alırım. Oradan bir tekme alırım. Oradan bir tekme alırım. Oh. Oh. Oğlum 13, 14 dakikalık yapacağız dedik. 14 dakikaya geçecek vallahi video. Biraz daha şöyle yenelim adamları. Oo! Savun kendini Batman. Batman Kara Şövalye. Woohoo! Woohoo! Oo, özel hamle yaptık. Woohoo! Vallahi fena. Ay öldük be. Ama bir de çok az kişi kalmıştı. No diyelim, hayır diyelim ya. Skip. Ugredes. John First. Neyse arkadaşlar, o zaman burada videomuzu bitirelim. Arkadaşlar işte Batman Kara Şövalyemiz de böyleymiş. Böyle güzel bir şeymiş. Oo, buna yükseltebiliyormuşuz. Ben de bu ne diyorum. Oo, bakalım yapabiliyoruz mu? Ha, 22 tane şey istiyor. 18 tane de milyar istiyor onun yerine. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümümüzde o zaman bu Batman'i alırız. Bu daha iyi, daha güzel, daha öpülesi, daha kahramanca. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar linkini vereceğim. Bay bay. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.